İstanbul'da hayatını kaybeden dört kişilik Böcek ailesiyle ilgili kesin ölüm sonucu raporu bekleniyordu Adli Tıp Kurumu'ndan. Bu e, rapor yayınlandı. Şimdi İlkay Dikici ayrıntısını anlatacak. İlkay, rapor dün olay yerinden elde edilen havlu, maske, muhtelif yerlerden alınan sürüntü örneklerinde aslında fosfin gazı tespit edildi diyordu ama yine de o kesin rapor değildi. Şimdi en son raporda böcek ilacından öldükleri kesinleşmiş mi oldu?
Seda Öğretir, evet, e, bugün açıklanan raporda ailenin e, ölümlerin kalmakta olduğu otelde böcekleri öldürmek amacıyla uygulanan ilaca bağlı zehirlenme sonucu meydana gelmiş olduğu e, belirtilmiştir şeklinde raporda bu ifade yer aldı. E, dünkü Adli Tıp Kurumu'nun açıkladığı raporda incelemelerin sürdüğünü ve e, kurulun toplandıktan sonra vereceği karar doğrultusuyla kesin ölüm nedeninin e, belirleneceği yönünde bir açıklama vardı. Biz de bunu aslında e, haber bültenlerinde yer vermiştik. Bugün açıklanan o e, ifadeyle ölümlerin gıda zehirlenmesi sonucu meydana gelmediği, e, Böcek ailesinin hayatını kaybetmesine neden olan olayın otelden alınan bu sürüntü örneklerindeki ifadelerde de böcekleri öldürmek amacıyla kullanılan e, maddeden kaynaklandığı belirtildi. Böcek ailesi dokuz Kasım günü turistik amaçlı İstanbul'a gelmişlerdi ve İstanbul'da e, çeşitli gıdalar tüketmişlerdi. Bu gıdalar sonucunda da ilk olarak on üç Kasım günü sabaha karşı e, çocuklardan e, ne yazık ki acı haber gelmişti. Daha sonra ise on dört Kasım'da anne Çiğdem Böcek, on yedi Kasım'da da baba Servet Böcek hayatını kaybetti. İlk, e, buluntu, ilk buluntular e, gıda zehirlenmesine yönelik bir buluntu vardı. Ardından Adli Tıp'ın bir otopsi süreci başladı ve bu otopsi sürecinde Böcek ailesinin mide duvarında yer yer kanama ve midede kızarıklık dışında belirgin bulgu izle, izlenmedi. Bu e, ifadeler ortaya çıktı ve hem ailenin otopsi işlemlerinde hem de otelde yapılan incelemeler sonucunda bir e, böcek ilacı tespit edildi, fosfin gazı tespit edildi. Bu da olay yerinden örnekler alınmıştı. Otelden, ailenin kaldığı otelden havlu, maske ve odanın farklı yerlerinden sürüntü örnekleri alındı. Bu örneklerin incelemesi tamamlandı ve yapılan çalışmalar sonucunda da, bu otopsi çalışmaları sonucunda da Böcek ailesinin e, hayatını kaybetmesine neden olan olayın otelde yapılan e, böcek ilacına bağlı zehirlenme olduğu belirtildi. Seda Öğretir.